Evet, bu da tamam. Bakalım. Evet. Tamam, ışıkları da koydu. Evet, chest ve huni lazım arkadaşlar. Chest ve huni lazım. İki tane chest, iki tane huni, bir tane kamp ateşi falan lazım. Ee, şurayı kapatabiliriz. Böyle olacakmış. Bize item lazım. İki tane chest, iki tane huni, e, kamp ateşi. Yani işimiz var açıkçası. Okey. Uçmak biraz zor. Da. Ee, canım kedicim, çekilir misin oradan? Teşekkür ederim. Şimdi kamp ateşi için arkadaşlar odun lazımdı. Burada kütüklerimiz var. Kamp ateşi yapacağız. Kamp ateşinden önce chest yapmamız lazım. dört tane chest yapmamız gerekiyor şu anda. Bu da tamam. Şuradan hmm, demir. Demir, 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 demir. Evet, demirim az var bu arada. Onu da görmedim değil. Demirimiz az şu an. Demirleri buraya koyalım. Huni tamam. Sandık tamam. Kamp ateşi. Kamp ateşi için kömür, çubuk lazımmış. Kömürümüz var. Ee, çubuk. Çubuk da var. Okey. Şöyle hemen bir kamp ateşi yapalım iki tane. Tamam. Şimdilik bu. Başka bir şey var mı bakalım. İki tane mi kamp ateşi olacak sadece? Evet. Cam. Cam yarım blok. Cam. Cam yarım blok cam. Orayı kendi kafamıza göre yapıyoruz. Ee, şalkının içinde cam vardı sanki. Bakalım. Aynen, cam yarım blok. Yarım bloğu da buradan ayarlayabilirim. Şunu at, bunu at. Bunlar yarım blok da yeterli. Kalsın. Tamam, hemen gidelim abi. Okey. Şu şekilde sandık. Huni, huni. Kamp ateşi, kamp ateşi. Şöyle. Ve şalkırdan şu camlar arkadaşlar. Evet, budur. Bakalım orada o kısma başka bir şey yaptıracak mı bize? Evet, şimdi kendimize çıkış yeri yapacağız. Zaten oradan toplayıp oradan şey yapacağız. Evet, iniş ve çıkışları iniş ve çıkışları elitra ile yaparız. Ee, şuraya bir tane su koyarım.
Şuraya bir tane su alıp gelelim. Şu uçmuşken. Abi ne işin var burada senin ya? Bu beni öldürür mü? Aşağı atarsam. Ölmedi lan. Dur birader. Biz su alacaktık ama. Biz su alacaktık ama işte her şey istediğimiz gibi gitmeyince. Bana mı vurmaya geliyor? Bak bana vurmaz herhalde. Tamam. Güzel. Şöyle uyuyalım hemen. Tamam. Boxacım canım, slash warp orman yazıp ormana gidebilirsin. Slash warp yazıp or e, warpları görebilirsin abicim. Bu da tamam. Ee, çıktık, çıktığımız yer. Bir dakika. Şu lavı bir yere bırakmam gerekiyor benim. Güzel bir yere. Görebileceğim bir yere ve bu lavı buraya bırakalım. Ben bir tane su alacağım. Nereden çıktık biz şimdi? Şuradan. Evet, güzel. Güzel. Tamam. Burada şey yapıp buradan da çıkarız arkadaşlar. Şöyle. Burası güzel oldu. Tamam. Bu şekilde çıkacağız. Bir tane havai fişekten bir şey olmaz. Evet. Bakalım devamında ne yapıyor? Evet. Tuzak kapılarını koyuyor. Bize bayağı bir tuzak kapısı lazım arkadaşlar şu anda. Kontrol edeceğim.
Oo.
Ee, tuzak kapısı. Kim o? Ya abi sen ne yapıyorsun?
İyi.
Allah iyilik versin.
Sen kurmuşsun abi birader, bu ne lan?
E ne yapalım abi? Aldık işte. Yapıyoruz.
Sana gider şöyle.
E ne yapayım abi? Dışarı mı çık?
Yatağa, yataktan kalk hop bilgisayar.
Aynen öyle. Devam.
Ne nasıl?
İyi, içeride film izliyor. Aleykümselam. Eyvallah abi, sağ olasın. Görüşürüz. <clears throat> Ee, tuzak kapısı koyuyoruz arkadaşlar. Tuzak kapısının üstüne de yarım bloklarla kaplıyoruz. Sanırım Eymen'in dediği gibi bunu daha sonra da yükseltebiliyormuşuz ama Ha. Daha fazla istiyorsan yine aynı şekilde tekrar yapabilirsin diyor. Aynı şeyleri tamamlayarak yapabilirsin diyor. Biz bunun üstüne bir tane daha yapabiliriz aslında. Biz bunu iki katlı yapabiliriz aslında. Ama önce trap, e, trapleri ve e, yarım blokları koymamız lazım arkadaşlar. Evet, buraya trapleri ve yarım blokları koyacağız. O zaten artık Allah'ın emri. De kaç tane yarım blok koyuyor ki? Tekrar bir başa alabilir miyiz? Tamam. Orayı kapladıktan sonra yarım bloklarla kaplıyor. Yarım blokları kapladıktan sonra bir de üstüne kat çıkıyor. Ee, neyse. Bize tuzak kapısı lazım. Bayağı bir. Bayağı bir tuzak kapısı lazım. Nasıl yani spam olacağım derken canım benim nasıl spam olmaktan bahsediyorsun? Boksa. Hiç Minecraft oynamadın mı abicim hayatında ya? Okey. Tamam. Tamam. Okey. Güzel. kırk dört de bu yetersiz. Bize daha da lazım herhalde. Eymen.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Bina yapıyorum. İnşa yapıyorum. Öyle işte. Geçiyor.
Helal ki. Oğlum ben sanki böyle bir şeyi daha önce de yaptım ama ne zaman yaptım hatırlamıyorum ha. Sanki ben böyle bir şey ha şeyde yapmıştık, evet. Yine böyle creeper ee, farmı yapmıştım ama bu sefer sulu böyle pistonlu sistemde, doğru hatırladım. Evet. Orada da böyle bir sürü tahtayla bunlardan yapıp uğraşmıştım bayağı. Şimdi jeton düştü. Hatırladım. Okey. Ee, tahta lazım da. Tahta yetmedi. Tahtalarım bir yere yetti sadece arkadaşlar. Bilin bakalım ne eksik? Tahta. Ama bize her türlü tahta lazım olur şu anda. O yüzden huşları da keseyim. Az önce ilk defa huş kestim oyunda.
Of. Kasaba yapmak çok zor ya.
Alan. Hardcore'da bunları yapmanın tadı da bir başka oluyor ya.
Ölünce de çok üzülüyor insan.
İşte ölünce üzülüyorsun ama <laughs> şimdi bunları yapması gerçekten güzel.
Bütün marabaların yolunu bekledi.
Lex hoş geldin aramıza bize. Çiftçiyi mi seçtin? Meslek olarak mı çiftçiyi seçtin? Boksa canım benim. Slash warp orman yazıp ormana gideceksin. Lan flexiz.
Her şeyin bir ilki vardır oğlum. Bir yere bir orman yapsak güzel olur aslında ya. Hatıra ormanı oyunda.
Server'a mı?
Şey şuraya. Odun yok.
Ha, Hardcore.
Ağaç yok. Okey. Stack yapsam yine yetmeyecek. Bize bir buçuk stack falan lazım anca yetmesi için. Belki bir kat daha yaparız ha, ne diyorsunuz daha hızlı olması için. Ama onun için de daha fazla odun lazım. <laughs> Daha fazla blok. Gerçi blok çok fazla gitmiyor lan. Gerçi yapacağım tek şey halı falan ya. Bir kat daha yapılır aslında oraya. Bakalım onu, bakalım ayarlayalım. Okey. Biraz da şöyle huşları alayım. Okey. Güzel. Tamam, sapling de aldım bayağı. Bunları da eğer olur da lazım olursa diye ekeceğim. Buralara böyle komple ekelim abi. Çünkü şey yaptık, kırdık. Bu arada bugün ee, bir tane server'a girdim M C'de. Adamlar öyle bir mod yüklemişler ki ağacı kırıyorsun. Komple yaprağına kadar hepsi dökülüyor. Ve e, yerine fidan dikiliyor, sapling. Abi bizim base'in ortasının neden yarık ölüyordum. Bizim base'in ortası mı yarık? Nasıl ya? Neresi ortası ya? Bizim base'in ortası. Nasıl ya?
Nasıl olabilir? Olsun. Bilmem. Bilmiyorum. Belki tuzak yapmıştır biri. Belki biri tuzak yapmıştır. O yüzdendir. Kuş odunlarıyla hemen tuzak kapısı yapalım. Abo, bu tuzak kapısının rengi beyazmış ya la. Ben bunu bilmiyordum. Neyse sıkıntı yok. Bir taraf siyah olur, bir taraf beyaz, bir tarafta düğün var, bir tarafta yaz. Yener Çevik dinleyenlere buradan selam. Bunları abi direkt atasım var artık ya. Demiyorum.
Hayır ya.
Bunları ver. Tak tak. Tak tak. Daha lazım olacak da. Dur bakalım. Şimdi bu kadar bir yaptım. Şurayı bir kaplayayım. Okey.
Oo.
Tamam, ben burada kaldım ya. Lan. Tamam. Şimdi yarım blok lazım bayağı bir. Of, sapling. Sapling, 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 saplingleri dizdik. Şuradan hemen abi yapalım. Herhalde bir bu kadar yeter mi diye düşünüyorum artık, bilmiyorum. Tam koyun, tam koyun, tam koyun. Açık kalmaması lazım. O yarım bloğun üstüne nasıl şey yapabildi ben onu anlamadım. Herhalde büyük bir ihtimalle bunun üzerine taşlı koysak olur ya chat.
Batuhan abi.
Efendim abicim.
Evet, bir tık kötü bir haberim var.
Ne?
Bizim base var ya. Sizin kalenin ön taraf.
Hı.